Sevgili izleyenlerim, baştan aşağı pırıltılı bir yaşlanmayı veya bedeninizdeki yaş alırken e, yeme alışkanlıklarınızın o yaş almayı nasıl etkilediğini anlatan videom birazdan başlayacak. Çok hap bilgiler vereceğim bu sefer size. O bilgileri dinlediğinizde hayatınızda bir sürü şey e, güzel şekilde değişecek. Size buradan şu sözü de veriyorum. Bundan sonra her hafta çarşamba günleri YouTube kanalımdan mutlaka ve mutlaka benim YouTube videolarım yayınlanacak. O yüzden bizi izlemeyi ve bizden YouTube videolarımızın gelmesiyle ilgili o çıngırağın size haber vermesini bekleyin. Ve lütfen bugün çıngırağı işaretleyin ki her yeni video geldiğinde sizi bilgilendirelim. Başlıyoruz. Evet sevgili izleyenlerim, bugün ilk defa size gözümü dinlendiren gözlüklerle hitap edeceğim. Hem bazı şeylere bakarken çok ışıkla etkilenmeyeyim diye, hem de bir değişiklik olsun. Bir kere de ben gözlükle sizlere hitap etmiş olayım. Bugün konumuz neydi? Baştan aşağı yaşlanmayan bir parıltı için yeme alışkanlıkları. Çok iddialı bir başlık değil mi? Şimdi güzellik gerçekten içten başlıyor. Bunu hepimiz biliyoruz ve besin açısından zengin olan bir malzeme, e, besleyici açıdan zengin olan bir malzemeyle yapılan yiyecekler bizim hayatımızdaki işte saçlarımızı, cildimizi, tırnaklarımızı, metabolizmamızı çok ciddi anlamda pozitif yönde etkiliyor. Ya ben alışmadım bu gözlüğü çıkartacağım. <laughs> Yapamıyorum yani. Kusuruma bakmayın. Şimdi saçlarımızın güzel, gür, e, bakımlı ve sağlıklı olması için ne yapmamız lazım? Bir kere tabii ki doğru şampuan bizim için önemli de e, doğru şekilde iyi bir kuaförümüzü yönlendirmesi önemli ama beslenme açısından ne yapmamız lazım? Birincisi mesela ıspanak ve lahana sağlıklı bir kafa derisi için ve güçlü kökler sağlayan, özellikle güç, güçlü saç dipleri sağlaması için önemli. Ispanak ve lahanada ne var? Ispanakta özellikle demir var. E, doğru şekilde ıspanağı aldığımız gün pişirirsek ve yersek çok sağlıklı bizim için. E, lahanada da bizim e, kükürtlü e, kaynak dediğimiz kaynaklar var özellikle. Bunları biz doğru şekilde pişirip haftada bir ya da iki yediğimizde saçlarımızın dipleri, özellikle derisi ve kökleri için çok faydalı bir şey yapmış oluyoruz. İkincisi tatlı patates. Tatlı patateste ne var? Turuncu rengi veren beta karoten var. Beta karotenin en büyük özelliği ne? A vitamini ile e, maddelerinden bir tanesi. A vitamini ne yapıyor? Pırıl pırıl yapıyor saçlarımızı. Demek ki tatlı patatesi özellikle mesela pırasa yaparken kullanabiliriz, enginar yaparken kullanabiliriz, bezelye yaparken kullanabiliriz. Tatlı patatesi beslenmemizin içine almalıyız. Peki Taylan Hanım, havuç tatlı patatesten farklı mı? Tatlı patatesin glisemik indeksi havuca göre daha düşük olduğu için ve lif oranı daha yüksek olduğu için daha çok tercih ediyoruz. Üçüncüsü yer fıstığı, dolmalık fıstık, ay çekirdeği, bizim geleneksel fındığımız ve diğer mesela şam fıstık da bunun içinde ama abartmamak kaydıyla. Bunların içindeki E vitamini de saçımızın daha iyi uzamasına ve saçımızın daha sağlıklı olmasına neden oluyor. Ama tabii bunları yerken biraz abartmadan yemek lazım. Çünkü kalorili şeyler bunlar aynı zamanda. Şimdi saçımızın bunlar daha iyi parlaması için önemli şeyler. Tabii saçın öz maddesi ne? Protein. O halde kaliteli protein almak da bizim için yine saç sağlığı için oldukça önemli. Gelelim cildimize ve gelelim dudaklarımıza. Ee, şimdi cildimizin nemli olması en önemli unsur. Cildimizin pırıl pırıl parlaması ve tabii ki çizgilerimiz olacak ve yaş aldıkça zaten o çizgiler çok güzel. Onun bir, bir takım estetik uygulamalarla erteleyen, azaltan e, öneriler olabilir ama benim burada söylemeye çalıştığım var olan sistemi kendi beslenmemize nasıl toparlayacağız? Birincisi cilt ve dudak sağlığımız için avokado. Avokadonun e, nemlendirme özelliği olan tekli doymamış yağ asitlerinden zengin olduğunu biliyoruz. Avokadoyu salatalarınıza doğradığınızda, sabah avokado tostlu bir kahvaltı yaptığınızda şahane sonuçlar alacağınızı biliyoruz. Bir başkası, vücudumuz cildimizi esnek tutan bir protein olarak e, e, protein üretmek için çaba sarf eder ve biz yaş aldıkça ne yazık ki o kolajen dokumuzu kaybetmeye başlarız. İşte eğer biz e, sağlıklı bir şekilde böyle et suları, kemik suları, tavuk suları kaynatıp çorbalarımızı onunla yaparsak cildimizin ve dudak çevresindeki o ince çizgilerin daha azaldığını görürüz. Bir de bunu biz C vitamini ile desteklersek, kolajenin çünkü yapılanmasında C vitamini de çok etkendir, şahane olur. Gelelim cevize. Ceviz cilt hücrelerinin yenilenmesinde içeriğindeki, içeriğindeki omega üçlerle, bitkisel omega üçlerle büyük katkı sağlayan unsurlardan birisidir. Ama günde üçü geçmemek kaydıyla. Şimdi bir de res, resveratrol adını verdiğimiz bizim özellikle fonksiyonel besinlerdeki unsurlardan üzümde çok yoğun olarak bulunan E, resveratrol maddesi e, cildimizin yaşlanmasını geciktirmede de çok etken. Onun için bizim kırmızı üzümü özellikle çekirdeğiyle birlikte tüketmemiz yine cildimizin parlaması ve sağlığı açısından önemli. Gelelim tırnaklarımıza. Tırnaklarımızın sararmaması, kırılmaması, güzel sağlıklı uzaması e, ve o üstündeki e, keratin tabakasının en doğru şekliyle durması da çok çok önemli. Onun için yumurta ve hem saçlarımızı hem de tırnaklarımızı etkiliyor. Haftada en az, pardon günde en az bir tane yumurta yememiz bizim sağlığımız açısından çok önemli. Ve yine badem magnezyum içeriğiyle yine e, tırnak sağlığımız için şahane bir destek. Peki metabolizmamız yaşlanınca e, geriliyor mu Taylan Hanım? Metabolizmamız, ben yaşlandığım için kilo veremiyorum, ben yaşlandığım için işte eskisi kadar lavaboya çıkamıyorum, işte iyi değilim, hareketli değilim. Hayır, bunu bir kere bu kötü ve olumsuz yüklemeleri kendinize yakıştırmayın. Metabolizmamız elbette biz yaş aldıkça biraz ivmesini kaybeder ama biz ne yapabiliriz bunu hızlandırmak için? Bir kere spor yaparız, su içeriz, doğru uyuruz, doğru besleniriz. İşte bu doğru beslenmenin içinde bitter çikolata var. Yanlış duymadınız, bitter çikolata var. Evet, bitter çikolatayı her gün içtiğiniz bir fincan şekersiz Türk kahvesinin ya da işte filtre kahvenin yanına bir parça koyduğunuzda ve yanına da bir büyük bardak su içtiğinizde onun kan hücrelerini doğru şekilde ivmelendirdiğini biliyoruz. Bir başkası benim favori yiyeceğim yulafın içine e, yarım muz, prebiyotik bir ürün olan, e, besin olan muzu doğrayıp işte güzel badem sütüyle pişirip ya da işte e, karıştırıp yediğinizde yine metabolizmayı hızlandırdığını biliyoruz. Eğer greyfurtla etkileşime giren bir takım ilaçlar kullanmıyorsanız, kan sulandırıcı, tansiyon ilacı gibi, greyfurt da çok iyi bir metabolizma hızlandırıcı. Pomelo da artık Türkiye'de de var çok rahat bir şekilde, yine metabolizmanızı hızlandırıcı. Aslında sevgili izleyenlerim, kilo e, almadan, fiziksel aktivitenizi devam ettirerek, doğru uyuyarak, doğru su içerek, doğru düşünerek, medite ederek ve vücudunuzu hep geliştirerek e, yaşlanmanızı, daha doğrusu yaş almanızı doğru şekilde yapabilirsiniz. Ve bunda da en önemli şey gülümsemenizi de tabii etki, e, eksik etmemez. O etmemek, aa konuşamadım bugün. <laughs> Onu et, e, eksik etmediğiniz zaman her e, cildinizde, saçınızda, tırnaklarınızda, metabolizmanızda zaten pırıl pırıl çalışıyor ve parlıyor. Hepinize şahane bir e, hafta diliyorum. Her çarşamba YouTube kanalımda sizlerle yepyeni videolarla birlikte olacağım. Söz veriyorum, hiç eksiksiz. E, sağlıkla kalın, hoşça kalın.